Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, biz annelerin sabah rutini. Benim oğlum bu sabah için krep istedi. O yüzden ona krep hazırlıyorum. Ee, bu arada saatlerimiz ben krep hazırlarken altı buçuktu. Saat yedide kahvaltıya oturuyor. O yüzden acele ediyorum. Genelde sadece Haktan'a krep yaparken bir yumurtadan yapıyorum. Yarım bardak süt, biraz da un kıvamına göre. Ona yetiyor iki tane, üç tane çıkınca. Krepler de hazır. Şimdi kahvaltıya geçeceğiz. Ben de eşlik ediyorum oğluma. Sabahları tek başına kahvaltı yapmasın diye. Çaylarımızı koyalım. Mis gibi kahvaltımızı yapalım. Siz de bizi kahvaltı başında izliyorsanız sizlere de afiyet olsun. Evet, artık oğlumu yolcu etme zamanı geldi. Saatlerimiz sekiz. Burada da onu videoya alıyorum diyor. Biraz trip attı bana. Görüşürüz arkadaşlar.